Bu L'Oreal grubuna açık bir mesajımdır. Eğer L'Oreal grubundan değilseniz videoyu geçebilirsiniz. Size yalvarıyorum, bu Lifter dudak kalemlerini piyasadan kaldırmayın lütfen. Ben gerçekten bu dudak kalemleri olmadan yaşayamayacağımı düşünüyorum. Hepsini size göstereceğim. Bu kadar kalıcı ve bu kadar kaymak gibi kayan bir dudak kalemi kullanmamıştım. Kurusunlar birazcık. Bir de dudağımda göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten muazzam. İlk sıfır beş numarasını aldım ve bunu aldıktan sonra dedim ki neden daha önceden almamışım bunları. O kadar kolay sürülüyor ki size anlatamam. Kalemin rengi muhteşem. Sadece gloss sürseniz bile okey bence buna. Lifter'ların sadece kalemleri değil glossları da harika. Bunu aldıktan sonra dayanamayıp başka bir renk daha aldım. Şimdi bunu ilk defa sizinle deneyeceğim. Muhteşem kokuyor. Şu rengin tatlılığına bakar mısınız? Muhteşem. Neyse, size şimdi kalemlerin nasıl dağılmadığını göstereceğim. Yerinden oynamıyor arkadaşlar. Kalem. Az önce sürdüm. Gördüğünüz gibi ben artık bir Lifter ailesi bağımlısıyım. L'Oreal, bunları lütfen piyasadan kaldırma yoksa depresyona girebilirim.